Onur neredesin?
İzmir'deyim. Geliyorum ama. Çıkıyorum yola birazdan.
Ne işin vardı İzmir'de? Hiç söylemedin gideceğini. Bir sorun varsa?
Yok hayır, bir sorun yok.
Anlatmayacak mısın?
Kerem şu anda hiç müsait değilim. Arayacağım seni birazdan.
Olur. Bekliyorum.
Görüşürüz.
Görüşürüz.
Sıkmıyor değil mi? İyi.
Kahveniz efendim.
Sağ olun Nurayet Hanım.
Onur Bey'in ne zaman geleceği hakkında bir bilginiz var mı Kerem Bey? Randevularını yoluna koymam gerekiyor da.
Hayır. Size de bilgi vermedi herhalde.
Hayır efendim. Başka bir arzunuz?
Teşekkür ederim, yok.
Afiyet olsun.
Al Nilüfer. Benim bir konuşma yapmam gerek canım, tamam mı? Geleceğim birazdan. Kerem?
Onur, çok meraklandırdın beni. Ne oluyor anlatır mısın?
Anlatacağım.
Ters bir durum mu var?
Hem de nasıl?
Ne oldu? Çatlatma insanı, anlat şunu.
Nil'i hatırlıyorsun değil mi? Eski nişanlım.
Tabii ki. Nereden çıktı şimdi bu?
Ölmüş. Trafik kazasında geçen ay.
Yapma ya. Gerçekten çok üzüldüm. Yazık.
Nil'i ayrıldığımızda hamileydi. Ben onu aldır demiştim. Ama aldırmamış.
Ne?
Bir kız çocuğu doğurmuş. Nilüfer. 9 yaşında.
Onur ne diyorsun?
Mahvoldum Kerem. Nasıl bir durumda olduğumu sana anlatamam.
Nereden biliyorsun peki? Çocuğu mu gördün yoksa?
Yanımda İstanbul'a getiriyorum.
Ne yapıyorsun? Onur sen delirdin mi?
Getiriyorum, ne yapayım? Arayacağım seni gelince konuşuruz hadi.
Başka bir arzunuz var mı Feride Hanım?
Firdevs, otur şöyle.
Nedir bu?
Açsana.
Çok güzelmiş.
Senin o.
Anlamadım.
Senin o kızım. Ne zamandır teşekkür etmek istiyordum sana.
Ya, şaka yapıyorsunuz herhalde. Bu çok değerli bir şey Feride Hanım. Ben bunu alamam.
Yo yo. Sen hak ettin onu.
Estağfurullah Feride Hanım.
Bu evden onca kişi geldi geçti Firdevs. Hiçbiri bana senin gösterdiğin yakınlığı, ilgiyi, özeni göstermedi.
Yapmayın Feride Hanım.
İçinden gelmese yapmazsın. Bana çok iyi bakıyorsun Firdevs.
Beni çok mahcup ediyorsunuz ama.
Hayır hayır. Çok teşekkür ederim. Ömrümün bu son günlerinde sende bir hatıram kalsın istedim.
O nasıl söz Feride Hanım? Allah gecinden versin. Daha çok güzel günleriniz olacak.
İnşallah hep beraber.
Çok teşekkür ederim.
Ben teşekkür ederim. İyi ki benim yanımdasın.
Çok sağ olun.
Bak işte şunun gibi bir şey. Şu beyaz. Onun gibi bir tekne almak istiyorum. İstanbul'a gelirken bütün hayalim oydu. Küçük bir tekne almak, balığa çıkmak, İstanbul'un kalbinde dolaşmak.
Güzel olardı.
Yalnız değil tabii. Yalnız olunca insan tad almıyor hiçbir şeyden. Öyle değil mi?
Artık kalkalım mı? Geç oldu.
Tabii, nasıl istersen. Mihriban, bu akşam ne yapıyorsun?
Ben geç kaldım. Şehrazat bekleyir.
O kadar da geç olmadı daha. Cevap verecek misin? Sinemaya gidelim mi?
Ben akşamları evdeyim. Kaan var.
Mihriban, kendini kapatma eve. Dışarı çık. Yaşamak senin de hakkın.
Hı hı.
Kaçta alayım seni? Bakar mısınız?
Geliyorum efendim.